Ortasında bir Atatürk Orman Çiftliği mucizesi çıkıyor. Ve o bataklığın içinden Orta Doğu'nun bugün yaşanan petrol batağına girmeyelim diye enerji bitkisi ekilmesini emrediyor. Yani biyoyakıt. Düşünebiliyor musunuz? 1930'larda sırf dışarıdan el alemin petrolünü o kan çanağı içinde kalmış Müslüman çocukların öldürüldüğü, Batı emperyalizminin uşak haline getirdiği Orta Doğu coğrafyasındaki kirli petrolü almayalım diye. Tekrarlıyorum. O kirli petrole muhtaç kalmayalım diye o bir yakıt bitkilerinden elde ettiği mazotu da, hep anlattım bunu birkaç kere daha ama gençler belki ilk defa izliyordur programı, bilsinler diye tekrarlıyorum. Çiftçiye, köylüye bedelsiz şekilde dağıtılmış. Bir bitki ekeceksin, ondan enerji elde edeceksin, mazota çevireceksin. Dikkatinizi çekerim, 1930'da vizyona bak, dehaya bak, yaptığı bağımsızlık adımına bak. El alemin petrolüne muhtaç kalmayalım diye kendi topraklarımızdan ürettiği özgürlüğe bak.